Şanlıurfa'da iş olanakları nasıl?
Şu anda hiçbir iş durgun. Evi geçindireme duruma, yani geçindirmeme duruma gelmiş şu anda. O zamanda millet etrafta geziyorlar seçim zamanında. Şu anda seçim bittikten sonra hiç kimse kimseyi tanımıyor. Yani şu anda bu Türkiye Suriye'den geçinemez olmuş. Yani şu anda hiçbir yerde iş yok. Şu anda ben işsizim. Bu saatte yani eve gidiyorum, gideceğim. Evde çoluk çocuğumuz evde aç. Mazot olmuş litresi 30 lira. Doğalgaz pahalı olmuş, tüp litresi pahalı olmuş, her şey pahalı olmuş. Yani artık çekilmez hale gelmiş yani Türkiye.
Gençler neden iş bulamıyor sizce?
İş fabrikaları yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey kuramıyor. Yok yol yapıyor, yok kaldırım yapıyor, yok köprü yapıyor. Köprüden, yoldan hiçbir şey çıkmaz sana. Sana Türk vatandaşına iş yani iş bir yeri açtın ki adamlar boş gezmesin. Etrafta boş gezme. Eroinci, balyocu hepsi geziyor etrafta. Ne yapsın adamlar? İşsiz, hırsızlık çok olmuş yani. Haddinden fazla çok olmuş. Artık diyecek kelime bulamıyoruz yani ha.
Gençler için genelde iş beğenmiyor diyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hayır. Adam aç kalmaktansa gider, affedersen, pislik toplar yine çoluk çocuğuna ekmek götürmek için. Yalan söylüyor, öyle bir şey yok. Ha nerede fabrikalar nerede? Fabrikayı 2 ay çalıştırıyor, ondan sonra adam kapatıyor. Batmışım diyor, milletin aylığını vermiyor.
Sizce Şanlıurfa'da işsizliğin önüne nasıl geçilir?
Bu gidişten hiç geçilmez.
Şanlıurfa'da iş olanakları nasıl?
Valla iş olanağı yok şu an. Yani kaç yer gezdim, tamam mı? Asgari ücretin altında çalıştırıyorlar. Sigortasız çalıştırıyorlar. Sigortalı iş bulacaksan da bulamıyorsun zaten. Mesela ben 21'inde iş buldum ama Urfa'da bulamadım maalesef. Kocaeli'ne gideceğim çalışmaya. Yani zorunluluğa bakın. Sanki göç ediyoruz.
Gençler neden iş bulamıyor?
Gençler neden iş bulamıyor? Çünkü ucuz işçi çalıştırıyorlar. Mülteciler var. Şanlıurfa zaten bildiğiniz gibi yol geçen anına dönmüş. Yani sokakta gördüğünüz 10 kişiden nereden bakarsanız hani tam bulunduğumuz yerde 8'i Suriyeli. Hani biz bulamayalım da kim bulsun? Hani artık Suriyeliler çalıştırıyor, biz değil. Mülteciler çalıştırıyor, misafirlerimiz.
Gençler için genelde iş beğenmiyor diyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani iş beğenmiyorlar diyorlar. Haklılar, iş beğenmiyorlar. İş neden beğenmiyorlar? Adam seni 15-16 saat neredeyse çalıştırıyor. Amelelik yapıyorsun. Sigortasız çalışıyorsun. Can güvenliğin yok. Ve yani paraya çalışmıyorsun. Bunu söyleyeyim. Otobüs paran zaten, hani ulaşım paran gidiyor. Günlük 15-16 saat çalıştığını zaten ulaşıma veriyorsun. Bir kilo et alıyorsun. Affedersin, bir kilo et olmuş 120 lira. Asgari ücrete hesaplarsak asgari ücret 4500 lira, 4250 lira. Yani günlük bir kilo et parası çıkmıyor asgari ücretten. Onu söyleyebilirim.
Sizce Şanlıurfa'da işsizliğin önüne nasıl geçilir?
Hükümetin değişmesi lazım. Hükümetin değişmesi lazım. Mültecilerin gitmesi lazım. Ondan sonra yani denetim lazım. Denetlemeleri lazım. Yani girin şu an çoğu dükkan kaçak çalıştırıyor. Sigortasız çalıştırıyor. İlk önce bunun önüne geçilmesi lazım. Fiş kesilmesi lazım. Çoğu yer yani yolsuzluk yapıyor mesela ilaç satarken. Mesela eczaneleri görüyorum. Başkasının adına gidip kendi adlarına ilaç yazıp yazdırıyorlar. Mesela örnek vereyim, bunun önüne geçilmesi lazım. İş güvenliği yok. Uygun ortam yok. Uygun ortamı sağlamaları lazım. İşverenlere destek olmaları lazım. Yani bir kira olmuş bir dükkanda 10 bin lira. Hani işverenler de haklı. Şimdi kirayı çıkaramıyorlar, gideri çıkaramıyorlar. Gidiyorsun bir bakkala mesela, markete gidiyorsun. Buzdolabını çalıştırsan yani nereden baksan kiradan fazla elektrik faturası geliyor.
Şanlıurfa'da iş olanakları nasıl?
İş olanakları aslında iyidir ama çalışan eleman bulunmuyor. Kahvelere gidin bakın. Hepsi full, sabahtan akşama kadar oyun oynarlar. İşe giderler, 2 gün çalışırlar, üçüncü gün kaçarlar. Ondan sonra iş yok derler.
Gençler neden iş bulamıyor?
Aslında iş bulabiliyor da çalışmak istemiyor. İş çok.
Gençler için genelde iş beğenmiyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
%100 katılıyorum. Rahatlığa alışmışız. Yani gelelim yatalım, öyle para kazanalım.
Sizce Şanlıurfa'da işsizliğin önüne nasıl geçilir?
İşsizlik yok. Çalışmak isteyen insana iş çoktur. Çok iyi iş yerleri işçi arıyor, bulamıyor. Gelir 2 gün çalışır, ondan sonra üçüncü gün ben yapamıyorum, çeker evde gider kahvede oturur sabahtan akşama kadar.
Şanlıurfa'da iş olanakları nasıl?
Kötü.
Gençler neden iş bulamıyor?
Neden iş bulamıyor? Çünkü herhangi bir hani sanayi adına herhangi bir faaliyette bulunmuyor. Özellikle Güneydoğu, Doğu Anadolu taraflarında. Yani sanayi faaliyetleri çok az, çok kısıtlı. Nüfus da çok arttığı için, gençler de çok olduğu için hani işsizlik oranı ister istemez artıyor.
Gençler için genelde iş beğenmiyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla bence yalan söylüyorlar. Gençler iş bulsun da herkes beğenir. Yani bu o troll insanlar hep bunu bir abartıyorlar. Yani gençler iş beğenmiyor. Alakası yok. Niye bu adam hangi işi buluyorsa yapıyor. Hepimiz öyle yani. Gençler iş bulamıyor. Değil iş beğenmiyor. Bir de bu var. Beğenmeme sebebi bu var. Sen 12 saat boyunca çalıştırıyorsun adamı kafede. Hiçbir şekilde oturmuyor. Ayakta çalışıyor. Saati 7 lira. Yani dalga geçer gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Kim olsa çalışmaz bu. Yani bu şartlara göre, bu şeye göre kim olsa çalışmaz.
Sizce Şanlıurfa'da işsizliğin önüne nasıl geçilir?
Nasıl geçilir? Tabii ki sanayi teşvikleri yapılarak, Hani istihdam o şekil yaratılır, o şekil önüne geçilebilir. Ve Urfa'da bir Antep kadar olamadık. 5 tane organize sanayi var. Bizim Urfa'da bir organize, o da iki bloklu, yarısı boş zaten. Daha kullanılmamış. Yani Urfa'da yatırımcı yok. Daha doğrusu hep yoldukları için yatıran yok.
Şanlıurfa'da iş olanakları nedir?
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim, biz Şanlıurfa'da normalde yaşamıyoruz. Aslında Şanlıurfalıyız. Ama Şanlıurfa'da gittiğimiz mekanlarda olsun çalışan insanlara bakıyorum. Maaş konusunda zaten 3500 lira, 2500 lira falan civarında çalıştırıyorlar. Onun dışında iş şu anda görünmüyor. Yani herhangi bir
Ya bir de Şanlıurfa'nın fabrikaları hani nasıl
Şanlıurfa'nın fabrikaları konusunda
Suriyeli kampına dönmüş. Şanlıurfa'nın fabrikaları hani nereye giderseniz gidin Suriyeli kampına dönmüş. Adam diyor ki benim diyor bu adamlar diyor 2500 liraya çalışıyor. Siz de bu fiyata çalışacaksanız buyurun diyorlar.
Gençler neden iş bulamıyor sizce?
Hani istihdam sağlanmadığı için diyelim. Hani
ve ona istinaden şimdi şöyle söyleyeyim. Şu an yani bu yeni nesil gençleri biraz daha böyle iş konusunda sıkıntılılar yani.
Suriyelilerden dolayı.
Oturmayı daha çok tercih ediyorlar ve ona istinaden her şey torpil olmuş. Torpili olan işe giriyor, olmayan da evde yatıyor.
Gençler için genelde iş beğenmiyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yok valla. Devlet iş verse ben her gün çalışırım. Yani iş beğenmemekle bir alakası yok. Şu anda Urfa'da hani iş potansiyeli şu anda sıfırın
Altın.
altında yani.
Sizce işsizliğin önüne nasıl geçilir?
Vallahi işsizliğin önüne nasıl geçilir?
Üretim yapılarak. Üretim yapılarak.
Üretim yapılarak. Aynen <laughs> üretim yapılarak.
Şanlıurfa'da iş olanakları nasıl?
Yani esnaf üzerine kurulu bir iş olanağı var. Tabii piyasada şu an Suriyeliler ele aldığı için çok bir iş olanağımız yok. Gençler olarak mağduruz. Ekonomik bir sıkıntı var. Bakalım hayırlısı inşallah. İş olanakları kötü. Kötü bir durumda.
Gençler neden iş bulamıyor sizce?
Piyasada ucuz eleman lazım. Ucuz eleman için de Türk nüfusu daha az düşüyor. Bunun için de mülteciler daha ağırlık basıyor. Onun için Türklere bir iş kalmıyor yani.
Gençler için genelde iş beğenmiyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Adamın beğenmiyor dediği iş demir dövme, kömürde madende çalışma, efendime söyleyeyim yani hamur kesme. Ya böyle işler beğenmemek değil, küçümsemek değil ama hani daha böyle ve sağlığı daha iyi olan işler lazım. Onun için de beğenmiyorlar yani haklı olarak beğenmiyorlar.
Sizce Şanlıurfa'da işsizliğin önüne nasıl geçilir?
Şanlıurfa değil de tüm Türkiye üzerinden işsizliğin önüne şeye geçilir. Özel sektöre destek verilir. Tarım arazileri genişletilir. Sulama üzerinden genişletilir. Esnafa biraz kredi verilir. Böylelikle genişletilir.
Şanlıurfa'da iş olanakları nasıl?
Yani Şanlıurfa'da iş olanakları tabii AKP hükümetinin içinde bulunduğu ekonomik krizden sonra Türkiye'deki hem Türkiye'de hem Urfa'daki iş olanaklarını gittikçe azalmaya da başladı.
Özellikle de gençlerin daha çok kamuda iş olanakları araması ve hem maaşın garanti olması hem de masa başı iş istemesi daha ön plana çıkmaya başladı. Yani ben gençlerin bu sebepten ötürü hem maaşının garanti olduğu bir iş olanaklarını istiyor, hem de geleceğinin garantini almasını isteyip bu tür konulara yönelmeyi daha çok istemeye başladı. Bugün gerçekten Türkiye'de hem işsizlik ordusu oldukça yaygın. Yani bir öğretmen bile atanamayan öğretmenden tutup da hani hemşiresi, ondan sonra mühendisi bile bugün işsiz olarak iş aramaya başladı. Ve okuduğu üniversitenin dışında da farklı iş olanaklarına yönelmeye başladı.
Gençler için genelde iş beğenmiyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ben gençlerin iş beğenmelerine ben inanmıyorum. Çünkü bugün neredeyse ekmek aslanın ağzında. Yani bugün gençler bile bu durumdan şikayetçi. Yani bugün gidin İşkur'un önüne gittiğinizde İşkur binası bile tıklım tıklım. Yani bu iş beğenmeyerek anlamına da gelmiyor. Bugün bile KPSS sınavları var önümüzdeki süreçte. Yani rekor bir seviyede başvuru olduğunu da okudum. Bu demek oluyor ki Türkiye'deki özellikle de genç kuşağın nedenli işsiz olduğunu, nedenli yani işsiz olduğunu bir kez daha göz önüne seriyor tabii.
Sizce Şanlıurfa'da işsizliğin önüne nasıl geçilir?
Yani istihdamla yani sanayinin gelişmesiyle Urfa'da yani bu işsizliğin önüne geçileceğini oluşuyor. Tabii bu yok akrabayla yok hatırı gönülle iş olmayak değil de daha çok verimli, daha çok ekmeğini kazanmayı hak eden gerçek anlamda personel alınırsa Urfa'daki işsizliğin de önüne geçileceğini düşünüyorum.
Şanlıurfa'da iş olanakları nasıl?
İş olanakları, iş hiç yok diyebilirim. Var da çok düşük, yani çok düşük seviyede işsizlik var. Hani nasıl desem, deneyimli istiyorlar. Hani biz onlarda zaten deneyim kazanmazsak biz nasıl deneyimli olacağız? Hani tecrübe edinmemiz lazım ki gidip işlere girelim.
Gençler neden iş bulamıyor?
İş bulamıyor. Hep tecrübeli istiyorlar. Yani lise mezunları istiyorlar, diplomalı istiyorlar. Zaten Urfa'da okuyan sayısı çok az hani. Kimse okuyamıyor. Hep köylerden falan insanlar görüyorsunuz zaten siz.
Peki gençler için genellikle iş beğenmiyor diyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
İş beğenmemek değil de hani hiç çalıştırsalar hani affedersiniz eşek başı yapıyorlar orada. Çok çalıştırıyorlar hani ne bileyim gençler yani nasıl desem size anlayamadım ben de. <laughs>
Sizce Şanlıurfa'da işsizliğin önüne nasıl geçilir?
Nasıl geçilir? Hani sadece bunun yani başbakanın buna el atması gerekiyor diye düşünüyorum. Hepsi lise mezunu yani çoğunun diploması zaten yok. Çalışsalar bile yani asgari ücrete çalışsınlar en azından. Yani 1 milyara 2 milyara çalışan insan var. Yani bence bu yanlış. Ben çalışıyorum şu an 2,5 milyara çalışıyorum yani 2,5 bin nedir? Sadece gidiş gelişime yeter yani otobüs parama yeter. Otobüs parası, otobüse de zam geldi zaten. <laughs> Ona bile yetmez.